Pelvik enflamatuar hastalık P I D, rahim, tüpler ve yumurtalıklar gibi üst üreme organlarının bir hastalığı olup en çok gonore ve klamidya neden olmaktadır. Yaklaşık yılda bir milyondan fazla kadın P I D geçirmekte olup bunlardan dörtte biri yatarak tedavi edilmekte ve bir kısmı da ameliyat ile sonuçlanmaktadır. P I D başarılı bir şekilde tedavi edilen bir hastalık olmakla birlikte uzun dönem bazı problemlere neden olabilir. İnfertilite, dış gebelik, kronik pelvik ağrı bunlardan bazılarıdır. Eğer anormal vajinal akıntınız var ise, alt karın ağrısı, kasık ağrılarınız, ilişki sırasında ağrı, idrar yaparken ağrı, yanma hisleriniz var ise mutlaka bir jinekolog tarafından değerlendirilmenizde fayda var.